Değerli hemşehrilerim, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu günahlardan arınmaya vesiledir diye müjdelenen kutlu bir Ramazan'ı daha geride bırakıyoruz. Yaşadığımız salgın hastalık nedeniyle içimiz buruk da olsa, güzel bir bayrama daha bizi ulaştırdığı için Yüce Allah'a sonsuz şükürler ediyorum. Milletimiz başta olmak üzere İslam alemi ve insanlık olarak bayram tadında bayramlara ulaşabilmek duasıyla bütün hemşehrilerimin Ramazan bayramını tebrik ediyorum.